Bugün, hepimizi heyecanlandıran ancak son saniyede yaşanan bir aksilikle sonuçlanan SpaceX'in Starlink fırlatmasının perde arkasına bakacağız. Evet, doğru duydunuz. SpaceX'in deneyimli Falcon dokuz roketi on dört Haziran Cuma günü öğleden sonra Florida'dan yirmi iki Starlink internet uydusunu fırlatma girişiminde bulundu. Ancak bu sefer işler beklenildiği gibi gitmedi. Hazırsanız gelin bu dramatik olayın detaylarına dalalım. Daha önce on beş kez uçmuş olan Falcon dokuz roketi, SpaceX'in güvenilir güçlendiricilerinden biri olarak bilinir. Ancak bu kez saat tam on yedi sıfır yedide dokuz birinci aşama motorunu ateşlerken kalkışını yarıda kesmek zorunda kaldı. SpaceX fırlatma yorumcusu canlı yayında heyecanla "İptal edin, iptalimiz var" diyerek izleyenlere anons yaptı. Peki bu nadir görülen iptalin sebebi neydi? SpaceX, Falcon dokuz roketinin bu ani duraklamasına neyin neden olduğu veya Starlink uydu misyonunu ne zaman yeniden başlatmayı planladığı konusunda henüz net bir açıklama yapmadı. Ancak yeni bir fırlatma tarihi hazır olduğunda paylaşacaklarını belirttiler. Bu tür fırlatmalar büyük bir hassasiyet ve titizlik gerektirir. Bugünkü fırlatma denemesi için dört saatlik bir pencere vardı ve benzer bir süre on beş Haziran Cumartesi günü saat on altı sıfır yediden itibaren geçerli olacak. Yani SpaceX'in cumartesi günü yeni bir fırlatma girişiminde bulunup bulunmayacağı, bu iptalin ardındaki sorunun hızla çözülüp çözülemeyeceğine bağlı olacak. Bu yaklaşan fırlatma, SpaceX'in iki bin yirmi dörtteki altmışıncı roket fırlatmasını ve bu özel Falcon dokuzun ilk aşamasının on altıncı uçuşunu işaret edecek. SpaceX'in görevi hakkında verdiği güncellemeye göre, bu güçlendirici daha önce S E S yirmi iki, ispace'in Hakutor Mission bir, Amazonas altı, C R S yirmi yedi, Bandwagon bir ve on Starlink misyonlarını başarıyla başlattı. Görev tamamlandığında, Falcon dokuz etabının yeniden kullanılmak üzere Florida sahilindeki bir SpaceX drone gemisine inmesi bekleniyor. SpaceX'in büyük hedeflerinden biri, dünyanın herhangi bir yerine yüksek hızlı internet erişimi sağlayacak bir mega takım yıldız ağı kurmak. Şu anda bu takım yıldızı yaklaşık altı bin yüz çalışır durumda Starlink uydusundan oluşuyor. Bu yıl şu ana kadar gerçekleştirilen altmış SpaceX fırlatmasının kırk beşi Starlink uydu fırlatmalarına adandı ve şirket ortalama her iki yirmi yedi günde bir roket fırlatma başarısı gösterdi. SpaceX'in heyecan verici ama aynı zamanda zorlu bir gününü birlikte yaşadık. Falcon dokuz roketinin yeniden fırlatma girişimini sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bu tür olaylar, uzay yolculuğunun ne kadar karmaşık ve bir o kadar da büyüleyici olduğunu bize hatırlatıyor. Uzay maceralarımızı takip etmeyi unutmayın ve daha fazla uzay haberi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.